Merhaba arkadaşlar, Hergeleler kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan.
Ben Oğuzhan.
Bugün sizlerle Whisper Challenge yapacağız. Başlayalım istersen.
Başlayalım. Kamyoncu.
Kamyoncu.
Doğru. Dikili taş. Dikili taş. Dik. Dikili taş.
Kaldıraç.
Dikili taş. Dikili taş.
Geri kaç.
Dikili taş.
Anlamadım.
Dikili taş. Dik. Dik.
Dik kaç.
Dikili taş.
Çekil kaç.
Dikili taş.
Anlamadım, pas.
Patates. Patates.
Batan.
Patates.
Patates.
Doğru. Ortak.
Olta.
Ortak.
Oktay.
Or ortak. Tak tak. Ortak.
Ortak.
Doğru. Hakim. Ha hakim.
Ne?
Ha hakim. Hakim. Kim kim? Ha hakim.
Kim? Hakim.
Doğru. Saray.
Ya, Tarak.
Saray. Saray.
Tarak.
Saray.
Salak.
Saray. Ye ye saray.
Ya.
Saray.
Garaj.
Saray.
Garaj.
Saray. S S saray.
Sa salak.
Saray.
Sa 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 ray.
Saray. Ray. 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 Doğru.
Saray, tamam.
Doğru. Çiçekçi kız. Çiçekçi kız.
Çiçekçi. Kız. Çiçekçi kız.
Doğru. Doğru. Kordon.
Motor.
Kordon.
Goy goy.
Kordon.
Doy doy.
Kor. Kor.
Kor.
Don.
Ko.
Don. Don. Semazen.
Semazen.
Yenge.
Ege.
Yenge.
Yenge.
Yenge doğru.
Yenge.
Doğru.
Pil.
Biz.
Bir.
Bir.
Pil. Pil. Pil.
Piç.
Pil. Pil.
Bir.
Pil.
Minik.
P.
B.
Piliz.
Priz. Priz.
Pil. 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 Pil.
Pas ya.
Makara.
Makarna.
Makara.
Makarna.
Makara.
Makara.
Makara. Ah, makara. Tıpa.
Tıpa.
Tıpa. Evet, doğru. İmam.
İmam.
Doğru. Şimşek. Şim.
Şemsiye.
Şimşek.
Hediye.
Şimşek.
Hediye.
Şimşek. Şimşek.
Şimşek.
Doğru. Ampul. Ampul.
Hamburger.
Ampul.
Hamur.
Ampul.
Hamur.
Am. Am.
Hamuş.
Ampul. Am. Geçiyorum ya. Tampon. Tampon.
Kardon.
Tampon.
Kordon.
Ta tampon.
Tam.
Pompa.
Tampon.
Tam.
Pon.
Tampon.
Evet doğru. Gölet. Göl et.
Köle.
Göl. Göl.
Kölen.
Göl et.
Köşe.
Gölet. Ağzıma bak.
Dön.
Göl.
Dön.
Göl et. Et.
Dönek.
Geçtim. Pas. Pas. Tenis.
Deniz.
Tenis.
Geniş.
Tenis. Tenis.
Deniz.
Tenis.
Havuz.
Tenis.
Tenis.
Doğru. Damacana.
Tampon.
Değil. Damacana.
Damacana.
Doğru. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizle e, Whisper Challenge yaptık. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler. Hoşça kalın.